Sanma ki o kişiden, o şahıstan, o sebepten geliyor o güzellikler. Hayır. Asıl sebep, asıl veren, alan, asıl mal sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Onlar sadece bu işin dağılmasında sebep olanlardır, vesile olanlardır, ilan edici olanlardır. Sen ilan edicilere takılıp kalırsan, asıl Rabbini, asıl vereni unutursan, sebeplere sarılıp sebeplerde takılırsan vay haline. Vay ki ne vay haline. Onlara kulluk edeceğine Allah'a kulluk etseydin bu zamana kadar belki de bu dünyada başına herhangi bir musibet geldiğinde ona sabır gösterebilecektin. Ama sen sebeplerin arkasından koşturduğun için bugün başına gelen herhangi bir sıkıntıya karşı göğüs geremiyorsun. Neden?